Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videoda daha beraberiz. Bir videoya bir baktık. Bu galiba böyle yollar kapanmış falan.
Aham da bu gördüğünüz troll geri zekalı.
Değil mi? Evet.
Arkadaşlar.
Ee, yanımda Efe var.
Ge- evet. Geçen videoyu tam yükleyecektik. Bu geri zekalı videoyu yüklemek yerine sildi arkadaşlar.
Sildim. <laughs>
Yani insan bu kadar zeki olabilir. Bak bir de dilini oynatıyor şeyler, rockçılar gibi.
Dilim oynatmıyorum. Gülmekten dilim oynuyor.
O zaman sen harbi organiksin.
<laughs>
Organik değişik. Yemin or.
Videoyu çeken birisiyim ama. Senden daha iyi video çektiğim kesin.
Tabii benim külüstür tabletim olduğu için.
<laughs>
Aa! Lanet olsun ağzına.
Ah, ölmedim. Vay canına.
Kanka oraya geçtin mi sen? İnç ölürsün inç.
Ya ama ya. Beddua etmeyelim birbirimize.
Dua edelim.
<laughs> Bet, beddua ediyor ama sen.
<laughs> Dermişim.
Sen beddua ediyorsun. Dua değil.
İnş ölürsün Kerem. İnş şeyde.
Level sekiz B Batman'i. B S
Level sekize mi geldin? Oğlum ben daha daha yeni, ben yeni level dörde geçtim.
Level sekiz. Uf. Uf. Akşam olmuş mu lan checkpoint? Yok.
Checkpoint, check, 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 checkpoint. Kanka ben daha yeni level altıda mıyım?
Azıcık. Seni bekliyoruz.
altıda mıyım?
E, evet arkadaşlar, Efe gel hemen gelip hemen çekip.
Kanka ben burada...
Evet arkadaşlar, Efe yanıma geldi sonunda. Akşam da olmuştu. Spawn pointimizi de çektik. Tamam.
Evet kanka hadi çabuk lütfen.
Bu biraz zormuş. Biraz zor. Ne yapacağız? Ya ama ya. <laughs> Oradan kesin düşeceğim. Ya ne güzel sen öldün. Abi ya. Of. Evet arkadaşlar, öldüm geldim. Suda boğuldum geldim. Boğuldum ve geldim.
Atayım mı seni?
Atmak isterim.
Hadi tamam.
Oh.
Oley.
Oh.
İyi ki o suya düşmedim. <laughs>
<laughs>
Ya yine
Tralalalala.
trollünü
<laughs> Oh yeah, yine şey toprağa düştüm. <laughs> Ben şeyi almaya gidiyorum. Ee, ne, neydi onun adı? Chest.
Sakın.
<laughs>
Sakın onda da eşyalar falan çıkar sakın. Görürsün oğlum, ben de seni atacağım.
Ya mani menü dönüyor. <laughs> Evet arkadaşlar şu an tekme yarışması yapıyoruz. Aa, ayağımı kırdım. <laughs>
<laughs> Kırarım. Niye oyundan çıktın lan?
Yanlışlıkla çıktım. Çık. Çıktım. Dünya çok şekil.
Ödeştik. Troll. Trollolo.
Küstüm ya.
Ana suya mı atmışım seni?
Arkadaşlar. Evet suya attım, aferin. İki saat şimdi bekle. Video. Üstümü de kapatayım mı? İki saat bekleyeyim.
Aa! Lanet olsun.
<laughs> Ben ölüyorum.
Lan.
Hadi ölelim. Ölsene. Öl. Öl. Hadi. Ha gayret. Öldü. Aferin benim. Ölmeyi başardım. Ölmeyi başardım. Ya bak şu köşeye geliyorum bak. Bana bir baksana. Efe. Efe.
Aynen kanka, ben de o köşeye geliyordum.
<laughs>
Çok sinir oluyordum.
Oh diamond. Diamond.
Ya sakın alma kanka.
Diamond. Diamond. A diamond. A diamond. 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 A diamond. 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 A diamond. A diamond. Diamond.
Ya sus ya.
Diamond. A diamond. O piti piti karelama sepeti terazi lastik jimnastik.
<laughs> Bir de söyleyemesem.
Olmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Ne yapıyorsun hep be? Seni atayım mı?
Zaten
<laughs> Düştün değil mi? <laughs> Şu an sövüyor bana arkadaşlar. Bana mı?
hayır suya.
Bilmiyorum. <laughs> Suya, evet suya. Aferin su. Suyu keseceğim şimdi. Suyu tam kaynağından keseceğiz.
Onu sakın kesme bak.
<laughs> Ya.
Sakın. Sakın kanka. Sakın. Sakın troll. Sakın. Sakın oğlum, sakın. Sakın yapma. Sakın yapma. Sakın bana ya.
Çık bakayım. Ha, ha gayret. Ha gayret.
Oh, öldüm.
Leşini buldum.
<laughs> Kalk lan.
Leş.
Oğlum bak artık yapma.
Sen bana bak. Uyu uyu. Sen beni orada beklesene sana.
Hay, oley.
<laughs> Biz burada çok dağıldık. Arkadaşlar şey iki, üç, dört part olabilir. Dedik. Video başında da dedik.
Oğlum kaç şey oldu bir bak.
Ya abi şuradan da görebiliyorsun. yedi dakika oldu işte.
Ha tamam artık durdura durdura.
Oh. Yani Efe iki saat gelemedi. Sonra şey oldu. Saat on ikiye varacak artık. Bizim video çekmeye çalışacağımız işte. Abi ya süngeri kırmayın falan demedi yani.
Aynen ya.
Vallahi ben kırdım. Yolumu da yaptım. onuncu level. Ne? onuncu level. Stay up from the clay. Ben şunları alayım da daha iyi olur. İyi olur. Ben bunlarla yol yaparım.
Ama batarsın.
Olsun.
Oley. Aa.
Şuraya koyacağız artık. Koyulmuyor.
Kanka koyulmuyor. Al sen kanka.
Koydun mu?
Hayır koyamadım.
Neyse atlarız.
İnşallah atlayabilirim. Oh Allah'ım sana şükür. Oh.
Oy ya oraya neden? He, tek kuma koyuluyordu değil mi bu? İnşallah ben de atlarım.
Oh.
Evet. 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 Akşam olmasını beklerim.
Ya.
Düştüm mü?
Evet. O kadar yok.
Evet. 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 Yes. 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 Evet arkadaşlar bakın devam ediyor.
Hayır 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 hayır.
Pro Kerem. Evet Pro Kerem. Pro Kerem gidiyor. Bunları kırmayın diye bir şey demedi. Burayı yapmak çok zor. Sen yaptın mı?
Hayır oğlum, ben onları hilesiz geçtim.
Burayı.
Geçtim de düştüm.
He, burada değil mi? Burada. Bir bak. Bir bak. Burada.
Yo orada düşmedim.
Ben düşer miyim?
Hayır ya.
Bismillah.
Ha akşam oldu kanka. Ben o onuncu levele bir gelebilirsem ben oraya.
Hadi çabuk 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 çabuk. on üç o.
Hayır. Ya ben on üçüncü levelde misin?
on üç.
Ben daha dokuzuncu levelde.
Hadi ya hemen şey yapıver, game mode yapıver gel. Ya arkadaşlar şöyle olacak.
Boş ver.
İlk kim gelirse o şey olacak yani. Geçebilirsin. Aynen sana güveni güveniyorum Efe. Hadi Efe. Güveniyorum Efe. Hadi.
Ya. Neyse abi dur.
Biz hemen game mode yapsın.
Yok kanka, game mode yap.
Madan. Game mode yap.
Game mode yapalım. Neyse arkadaşlar. <laughs>
Bir game mode yapalım, on dakika olmuş. Oraya basmadım.
Oğlum hadi daha devam ediyor.
Hemen game mode'u alıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Game mode'da mı devam ediyor?
Ee, devam et.
Buraya spawn point çekeceğiz.
Ama sabah oldu. Bari şey yapalım. Buralara yol yapalım oradan değil mi?
Aynen kanka. Dur yapalım mı?
Yapalım. Allah taştan bir yol yapalım. İyi olur. Böyle olacak artık. Ne yapak?
Kanka şu kuars blokları oraya yap. Bak benim çıktığım yere yap bak. Çünkü oradan çıkmam imkansız. Tamam mı?
Uh, kumları kırdım. Kuars blok dediğin
Şu ya şu bak.
o kuars blok değil. Şu
Şarj mı?
yüzde on.
Kanka bak. Taner'deyim.
Nerede? Kuars bloğu dediğin oralar mı? Olsun. Ben buraları da yapayım.
Orayı da yap. Orayı falan yap işte kanka.
Hadi çabuk.
Videoda mıyız?
Evet. Değil. Aa, videodaymışız arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ben farkında değilim.
Kanka kapat. Durun arkadaşlar.
Bir dakika sonra geliyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen on üçüncü level. Hum. Garip bir şey. Efe arkalarda kaldı.
Geliyorum Kerem. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Geliyorum. Kerem o yolu niye öyle yaptın oğlum? Saf mısın sen? Niye çaprazlama yapıyorsun? Belki ben düşeceğim. Belki saf ben düşeceğim.
Saf değilsin ki sen düşesin.
Hoppa. Ha, on üçüncü level diyorum işte bu.
Dü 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 dü.
Bu çok zor.
Ben yaptım.
Bitirdim mi?
<laughs> Bak yapıyorum.
Oha. Ya.
Sen burada. <laughs>
<laughs> Durup durup tekme vuruyorsun sen de be.
Hayır.
Yine mi? <laughs>
Game mode alıyorum. Game mode. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine geldim ben buraya. Burada yine takılıyormuşum. Şu an hiç atlamadan yavaş bir şekilde gidiyorum.
Götür. Ana!
Oley!
Aga lag oldu.
Oh, nasıl lag oldu?
Lag'ı hiç bu... Ay bug oldu. Bug'ı hiç bu kadar...
Ne oluyor lan?
Bug'ı hiç bu kadar sevmemiştim dermişim.
Ne oldu abi?
Oğlum lag sayesinde kurtuldum lan.
Buradan geçemiyoruz mu? İlla alttan mı geçeceğiz? Of. Bug'ı çok seviyorum diyecektim. Bug'ı hiç sevmiyorum.
Az daha düşüyordum kanka.
<laughs>
Kaç dakika oldu baksana.
Kesintim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. İyi günler. Dur. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı